Merhaba demiş bir izleyicimiz. Yumurta toplama işlemi neye göre karar veriliyor? Yumurtanın kaliteli ya da kalitesiz olduğu anlaşılıyor mu? Neye göre karar veriliyor? Biz takiplere başlıyoruz. Folikül diyoruz. Foliküller yumurtanın içinde yaşadığı kesecikler. O foliküllerin büyümesini takip ediyoruz. Kaç tane folikül büyüdüğünü takip ediyoruz. Kadındaki yumurta rezervine göre ilaç tedavisi ve dozunu seçiyoruz. Bazılarına hap, bazılarına düşük doz iğne, bazılarına yüksek doz iğne veriyoruz. Ve yumurtalığı hırpalamadan verebileceğinin tatlı tatlı en fazlasını verebilecek şekilde ayarlıyoruz ki yumurta kalitesini de bozmayalım. Kesecikler büyüyor. Hormon tahlillerimizi yapıyoruz. Hormon tahlilleri de yumurtanın büyümesine paralel olarak yükseliyorsa folikül başına 150-200 gibi bir estradiol değerine ulaştığımızda ve folikülün boyu da 18 mm'yi geçtiğinde diyoruz ki bu folikülün içerisinden yumurta çıkabilir. Şimdi o yumurta çıkabilir dediğimiz anda yeteri kadar folikül varsa, yeteri kadar estradiol seviyesi de folikül başına mevcutsa diyoruz ki bu yumurtaları toplama zamanı geldi. Hani biz ağaca baktığımız zaman böyle elmalara bakıyoruz. Bu elmalar daha olmamış, biraz daha dursun diyoruz. Belli bir yere geldikten sonra toplamaya karar veriyoruz ya. Bu da onun gibi bir göz alışkanlığı. Belli bir ölçü yok. 20'de toplanır, 22'de toplanır, 25'te toplanır diye. Çünkü hepsi aynı boyda da olmuyor. Bazıları 18 oluyor, bazıları 20 oluyor, bazıları 25 oluyor. Yumurtalığın verebileceği ölçüde en fazla yumurta sayısı ve en iyi hormon değerine ulaştığımızda toplama kararı alıyoruz. Ve toplama kararı aldıktan sonra yumurtalar belli bir çatlatma iğnesi yapıldıktan sonra toplanıyor. Topladığımız zaman hangi kesecikten yumurta geldi, hangi kesecikten iyi yumurta geldi, kaç tanesi olgundu, kaç tanesi döllendi, kaç tanesinden güzel embriyo oldu gibi şeyleri kontrol edebiliyoruz. Dolayısıyla yumurta toplamadan evvel gelen yumurtanın iyi olup olmayacağını garantilemenin de bir yolu yok. Her şey toplayınca ortaya çıkıyor.